Hadi gelin profesyonellik konuşalım. Terapistinizi seçtiğinizde ona geçmişinizi, geleceğinizi ve ruhunuzu emanet ediyorsunuz. Çünkü terapötik süreç sadece bir muhabbetten ibaret değildir. Biz sizinle sadece konuşmuyoruz. Biz sizin altyapınıza iniyoruz, geçmişinizi inceliyoruz, bilinçaltınıza iniyoruz. Zihninizin sizi korumak için kapattığı mevzuları, derinlere gömdüğü mevzuları sizinle beraber tek tek açıp tozlarını alıp gün ışığına çıkarıyoruz. Onları ayırıyoruz, eliyoruz, süzgeçten geçiriyoruz. Bu çok önemli bir husus ve bunları yaparken hassasiyetle davranmazsak, yani bu tabiri caizse kazıma işlemini, gömülenleri tekrardan gün yüzüne çıkarma işlemini gerekli araç gereçlerle, tekniklerle, gerekli güvenlik unsurlarını, güvenlik sağlayacak malzemeleri bir araya getirmezsek, yanımızda barındırmazsak, bu işin içinde kullanmazsak, o terapötik süreçte gerektiği yerde gerekli malzemeyi ortaya çıkarmazsak size çok zarar verebiliriz. Zarar görebilirsiniz. Yani tedavi olmak yerine daha sıkıntılı süreçlere girebilirsiniz. Bu yüzden ki terapistinizi çok iyi seçmeniz gerekiyor. Yani ben bilmem ne koçuyum, ben şu danışmanıyım, benim bu sertifikam var diyen insanlara lütfen, lütfen aldanmayın. Detaylı bir şekilde diplomalarını, akademik hayatlarını, kariyerlerini sorgulayın. Bu sizin hakkınızdır. Bu burnu havadalık değildir. Bu bencillik değildir. Bu küçük görmek değildir. Bu hakkını bilmek, kendini düşünmek ve bilinçli hareket etmektir. Lütfen seçtiğiniz terapistin yeterliliğinden emin olun.